Şu anda bir rastlantı değil bu videoda olman. Kalbin bir mesaj almak üzere seni buraya yönlendirdi. Ve bu mesaj seninle titreşmeye başlıyor. Derin bir nefes al ve kalbinin ritmini hisset. Seninle onun arasında bir bağ var. Ve bu bağ şimdi harekete geçiyor. Kalbini aç. Şu soruyu içinden geçir. Gerçekten kiminle bağlantıdayım? Ruhunun bildiği ama zihninin unuttuğu bir bağ bu. Senin bu anındaki enerjin onun alanına ulaşıyor. Bu görünmez, sessiz ama güçlü bir etkileşim. Kalbinin titreşimiyle onun kalbi çarpıyor. Belki de aniden seni düşünmeye başladı. Anlamlandıramadığı bir hisle. Oysa ki bu bir çekim, bu bir rezonans. Senin frekansınla onun frekansı aynı noktada buluşuyor. Evren bu bağı yeniden aktive ediyor. Belki bir şarkı duyacak ve seni hatırlayacak. Belki de gece ansızın uyanacak ve aklına sen düşeceksin. Bunlar boşuna değil. Bunlar işaretler. Ruhunuz bir zamanlar bir araya geldi. Belki bu yaşamda, belki de başka bir gerçeklikte. O tanıdık bakışlar, o açıklayamadığın hisler boşuna değildi. Zamanın ve mekanın ötesinde bir söz verdiniz birbirinize. Ve şimdi bu söz hatırlanıyor. Ruhun onu tanıyor. Sadece gözlerin değil, kalbin hatırlıyor onu. Bu his rastgele değil. Evrenin kutsal bir planı var. Ve bu planın merkezinde bu bağlantı var. Şimdi bu bağı daha güçlü hissetmek için kalbinde hala taşıdığın yükleri serbest bırak. Belki kızgınlıklar, belki eski sözler. Hepsini bırakmanın zamanı. Affetmek seni özgürleştirir ve o kişi de bunu hisseder. Onu affet, kendini affet. Şimdi arada sevgiye yer açılıyor. Enerji artık daha net, daha açık ve bağ daha güçlü.
Şu anda senin enerjin onun alanında. Belki ne olduğunu bilmiyor ama hissediyor ve içinde bir dürtü doğuyor. Onunla konuşmalıyım. Onu görmeliyim. Çünkü bu artık sadece bir his değil. Bu bir çağrı ve sen çağırdın. Evet, sana mesaj atacak. Evet, seni arayacak. Çünkü bu bir rastlantı değil. Bu bir bağın yeniden uyanışı. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Ve şu cümleleri içinden benimle birlikte üç kere tekrar et. Ben enerjimi sevgiyle gönderiyorum. Kalbim onun kalbini çağırıyor. Evren benim için çalışıyor. O da beni hissediyor. Ve şimdi sadece bekle. Ben enerjimi sevgiyle gönderiyorum. Kalbim onun kalbini çağırıyor. Evren benim için çalışıyor. O da beni hissediyor. Ve şimdi sadece bekle. Ben enerjimi sevgiyle gönderiyorum. Kalbim onun kalbini çağırıyor. Evren benim için çalışıyor. O da beni hissediyor. Ve şimdi sadece bekle. Güven. Çünkü bu bir enerji, bir frekans. Ve o çoktan yola çıktı.